Merhaba arkadaşlar.
Hello guys.
üç haftalık, iki üç haftalık bir aradan sonra tekrardan videolarımıza devam ediyoruz.
Three weeks later, again,
Bugün yeni oyunlar, yeni oyunlar, yani yeni oyun oynayacağız sizlerle beraber.
uh, the new new game,
Risk Global Domination diye bir oyun.
Risk Global Domination,
Gördüğünüz gibi. Buraya bir zoom. Risk Global Domination strateji oyunu arkadaşlar.
strategy game.
İsterseniz open
Um, Discord sunucumuz açıldı arkadaşlar.
eğlenceli. Oyun eğlenceli arkadaşlar.
Game funny, game is funny.
Ee, Risk Global Domination. Şimdi göstereceğim size. Bir tane daha, bir tek kişilik size bir öğreteyim oyunu arkadaşlar şöyle.
Yes, show,
Bu, bu oyun dünya hakimiyeti. Yani dünyada dünyayı kontrol ediyorsunuz arkadaşlar. Rakipler de oluyor.
Check world,
Şimdi oynarken de ben size göstereceğim, böyle olsun. üç kişi. Başlatalım.
three player, three players,
Şimdi sıra bende. Şimdi ilk başta manuel yerleştirme açık yaptığım için burada kıtalar var. Şöyle göstereyim size. Buradan askerlerimizi, birliklerimizi görebiliyoruz böyle kıtalara. Ve burada şu an herhangi bir kartımız yok.
card,
O kartta
any card,
ne kadar how e, yeni asker konuş konuşlandırma askerleri veriyor sizlere.
how many
Size e, gördüğünüz gibi burada bölgeler var.
uh,
Ben burada Afrika ve Avustralya almayı planlıyorum.
enemy,
Şöyle şöyle başlayalım. Evet. Rakipler bot. Şu an botlarla oynuyorum. Afrika'yı almak üzereyim mesela. Bu asker birlikleri arkadaşlar, burada gösterenler. Böyle ülkelere de bakabiliyorsunuz. Mesela Middle East, Türkiye bu.
Turkey,
Şöyle. Şimdi ben buna tekrar aldım.
again,
Afrika'yı almak üzereyim. Evet, Avustralya'yı aldı birisi. Ben Afrika'yı alayım. Aynen, Afrika'yı aldım. Afrika bende.
Africa, Africa me,
Avustralya'yı aldılar ama olsun. Biz alabiliriz, ele geçirebiliriz. Saldırı var. Şu an ele geçir, yani hangi bölgeler almamızı seçiyoruz. Şöyle ne Brezilya kıtası mı orası, ne? So South Afrika, Güney Af Güney South Amerika, ee, Güney Amerika. Buraya saldıracağız.
yes,
Ee, ele geçireceğiz. Şöyle.
Mesela buralar bitti. Şimdi ben almış rakip mesela buraya. Ben buraya alacağım. Buraya alamam. Bir tane bu, burada bir yerimiz olsun. Evet, aldılar Avrupa'yı sanırım. Avrupa orası, şurası bir yere. Asya. Burası Kuzey Amerika. Evet, şimdi ele geçirme bitti. Şimdi asker koyuyoruz birliklerimize. Ben benim taktiğim şöyle arkadaşlar. Ee, her yere birer birer ben en az iki askerim olacak her bölgede. Ben öyle yapıyorum. Hem savunmak için iyi oluyor hem de defans için, e, defans için ve atak için iyi oluyor.
Defense and attack.
on altı askerle hepsini bir yaparız net kesin o. Şöyle alırız. Böyle mesela iki yaptı oraya. Ben de buraya iki yaptım. Şöyle Endonezya mesela burası. Gördüğünüz gibi. Geçen günlerde Endonezya'da uçak kazası olmuştu arkadaşlar. Gündemden de konuşabiliriz. Evet. Şimdi burayı da alalım. Buraları da bastıktan sonra benim önemli bölgelerime üç yapacağım. Kaç asker var? yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi koyarız. Bir buraya. Bir tane daha. Afrika kıtası bizim. Afrika kıtasının bizim olması iyi oldu benim için. Afrika diyorum ama doğru mu diyorum? Afrika doğru diyorum. Böyle. Burası üçledik. Şu iki yere de üçlersek. Bir de buraya alsaydım iyiydi. Burası da iyiydi. Buraya da üçledim. Böyle bitti. Şimdi rakip de mesela. Ne yapıyor bu adam? İşte buraya iki tane birlik verdi. Bunları zaten ben size anlatacağım. Saldırdı falan filan. Şimdi konuşlandır diyor. Yani yedi tane askerimizi daha fazla ekstra yani konuşlandırıyoruz onlar. Birliklerden geliyor ekstra birlik. Ben ne yapacağım? Konuşlandır yedi askerim var. Nereye saldırabilirim? Mesela bak burayı alabilirim. Orayı almak için ne yapacağım? üç orası. Şöyle altı askerle alırım mesela oraya. Burayı alırsak da buraları üçleyelim. Savunmak için iyi olur. Buraya da üçleyelim. Son bir tane kaldı askerimiz. Onu da nereye koyuyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
Buraya koyuyorum. Şimdi konuşlandırma aşaması bitti. Saldırı. Basıyorsun nereden nereye saldıracaksan. Brezilya dedin. İşte burada zarlar var. Ben baskın yapacağım. yüzde seksen alma şansım var. Bastım. Bizden iki asker gitti mesela. üçe üç aldım mesela. Bu kadar da benim oldu. Güzel oldu böyle. Şimdi saldıracağım başka bir bölge yok. Ben başka bölgelere saldırmak istemiyorum. Takviye aşamasına geçiyorum. Takviyede bir bölgeden bir bölgeye takviye yapmak istiyor musun? Onu diyor. Mesela buradan buraya böyle bir takviye yaptım. Sonra sıra rakibe geçiyor. Bunlar oynuyor falan. Hızlı geçiyorum buraları. Bu, bu oyunu ben de yeni yükledim arkadaşlar. Yeni oynuyorum. Güzel oyun ama tavsiye ederim. Mobil cihazlara da indirme var. Şimdi buraları da yaptık. üç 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 tamam. Buralar çok önemli değil bizim için. Burası bizim. Burası bizim. Güzel oldu. Haritanın büyük bir kısmı bizim sayılabilir. Kıtalar bizim çünkü. Şimdi mesela sekiz askerim var ya benim. Burada kartlar da var. üç olunca işte renklere göre, to-, e, şekillere göre topçu, topçu, üç tane topçu gibi olabiliyor. Mesela ben Avustralya kıtasını almak istiyorum. Ne yapabilirim? Ne yapacağım bak şimdi. Buraya mesela on bir kişiyle alabilir miyim? on bir kişiyle bakayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, on bir kişiyle alırım. En fazla asker nerede var? Burada, tamam. En fazla asker olana ilk saldırma yapıyorum ben. Öyle yapıyorum arkadaşlar. altı iki iki alırız ya. Ben öyle planlıyorum. Alırsak iyi olur. Endonezya. Evet, orayı da aldık. üç versek veremiyoruz. iki üç. iki alırız bence. Zar da atabiliyoruz arkadaşlar. Ben atmayacaktım ama size göstermek için. Mesela dört geldi, biz de aldık. İkili de zar atabiliyoruz. Şu an mesela yüz yetmiş sekize yükseldi. Basıyorum baskını, attım mesela. Burada ben bir durmak istiyorum. Daha saldırmak istemiyorum çünkü daha fazla saldırırsam bu seferlik savunmam azalacak. Bir mesela burası sıkıntılı. O yüzden ben takviye geçiyorum. Ne yapacağım takviyede? Bakın. Mesela böyle yaptım diyecektim. Tabi bir tane takviye yapınca gidiyor. Onu ben şimdi hatırladım. Mesela bak bura bölgeleri almışlar. Rakipler de saldırıyor birbirlerine. Şimdi bu iki oldu. on iki asker gelmiş ekstradan. Güzel oldu. Şimdi buraları birazcık savunmaya yönelik.
üç, üç garanti sayayım. beşe doğru çıkıyor öyle. Mesela buraları da üçleyebiliriz. Kamçka. <laughs> Kamçka. Ee, burası neresiymiş? Alberta. Burası neresi oluyor arkadaşlar? Asya ile Avrupa arası işte. Burası Türkiye arkadaşlar. Avrupa Asya arasında büyük biraz. <laughs> Normal. Şimdi Ukrayna burası da hatırladığım kadarıyla. Neyse. Şimdi oyunu ben şimdi size devam ettireyim. Şimdi arkadaşlar üç üç altı tane askerim var. üç iki iki bir nereye sağlarsam bir bir iki diyor mesela. bir bir iki dediği için ben böyle şöyle bir alırım buraları. Böyle bir alırım diyorum. dokuz verdim buraya. Hiç Alaska ile uğraşmak istemiyorum. Çünkü oraya uğraştıktan sonra buradan çıkıyorum. Buradan da uğraşırız. O yüzden Yakutsk. Ee, nasıl yapalım? Irkutsk'u alalım. Böyle ikili zar da atabiliyoruz arkadaşlar. Patladık. Üçlü de atabiliyoruz. Aldık mesela artık. Aldık mesela. Şimdi üçledik burayı. beş var. Şimdi beş askerle buraya saldırırım. üçe düşeriz. üçten güzel olur. Mongolia alalım. Güzel alırız. Baskın yaptım. Güzel tek attık. ikiye üç desek. Japonya sıkıntılı olduğu için üç verdim buraya. ikiye de saldırabilirler. Kamçka. China'yı alalım. Çin'i alalım. Nope. Şimdi burada bir dur diyoruz. Bizim askerleri bir dur diyoruz. Takviye geçiyoruz. Takviye. Nereden nereye takviye yapacağız? Şimdi bak mesela buradan buraya takviye yaparım ben. Bir takviye yapayım. iki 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 oldu. Bir tane takviye yapabiliyoruz. O birazcık e, bir tane takviye yapmak bence çok iyi olmamış. Yani daha fazla takviye yapabilsek mi? Daha fazla takviye yapabilsek güzel olurmuş arkadaşlar. Evet, devam ediyor yayın. Bu video biraz uzun olabilir arkadaşlar. Bakalım. Evet. Tamam. Biraz uzun olabilir bu video. Şimdi buralara bir atlayalım. Ne olmuş? Burada yazıyor. on üç mesela. Basıyorum buraya. Eşleşen kart yok. Çünkü olmuyor. Olmadığına göre buradan da bakabiliyoruz. Askerler. Bak mesela benim altmış dokuz askerim var. İyi. Burada kıtalar. Burada da işte o askerlerden. Kartlar yani. Şimdi on üç askerimiz var. Ne yapacağız? Ne yapacağız diyorsanız hızlı yapalım.
Şimdi savunmazım, savunmamızı bir ee, şöyle bir döşeyelim diyelim. China, Çin'e de bastık. Burası neresiymiş? Siam. Siam diye bir bölge. Buraya bir şeye basmamıza gerek yok. üç üç üç, her yer üç. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan Alaska'ya saldırırsak buradan çıkarım. iki iki bir giderim. Güzel alırım. Buraya iyi alırım. Kuzey Amerika doğru. Aynen Kuzey Amerika. Kuzey Amerika'ya doğru gideriz öyle. Ben bir buraya on iki bassam. Saldır desem. Baskın yapalım. Eksi beş ama olsun. üç ver buraya tekrardan. dört. iki kişiye saldıracağız. O. Evet, iyi aldık bu sefer. Ne? Ontario'yu mu alalım? Ontario'yu alalım. Quebec. Ondan sonra Greenland. Öyle gideriz. Tabii alabilirsek arkadaşlar. Bunu alalım peki. Adamlar iyi. O zaman takviye aşamasına geçiyoruz. Takviye ne yapabilirim? Burası, buraya takviye yapamam. Evet, gördüğünüz gibi. Bence takviye aşamasına geçelim. Böyle de atlayabiliyoruz. Evet, bölge kartı geldi, benim için iyi oldu. Evet, şimdi rakibimizi atlayalım. Tetik çizimi sırasında şimdi. Hop, şimdi değiştiriyor. dört yani altı altı dört birlik daha var diyor. on sekiz oldu mesela. on sekiz askerim var. Buralara savunmayı döşedik. Şimdi arkadaşlar bakın burayı iyi izleyin. Ya buradan mı dalacağım, buradan mı dalacağım diyorsunuz. Ben Kuzey Amerika'yı garanti almak istiyorum. O yüzden bir on dört basalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi beş. En fazla askere ilk olarak saldırıyorum. Ben öyle daha mantıklı geliyor bana. Şöyle içten dışa doğru, dıştan içe doğru, dıştan içe doğru gidelim. Central Amerika'yı aldık. Bu oyun bana e, güzel geliyor yani, hoşuma gidiyor. Güzel bir oyun. üç üç yaptık mesela, güzel oldu. Burada durdurabilirim hata ama ben durmak istemiyorum. Şimdi yüzde yetmiş sekiz diyor. Bastım. Geldi. ikiye bir mesela. Mesela yüzde kırk bir diyor adam. Zar atayım şansa biraz bu zar. Geldi, şanslıyız. bir bir saldıramayız. üçten bire saldırırım. Direkt baskın yaparım. Alamadık.
O zaman şu beş askerle şöyle Siberya'yı almayı planlıyorum. Evet, güzel aldık. üç verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. O zaman şu Yakutsk'u da alalım. Peki buradan alırız. Buradan alırız. Japonya var, o sıkıntı. Yakutsk'u almayacağım. Takviye yapalım. Şimdi takviye yapacağız. Ne yapacağız takviyede diyorsanız. ikiye iki dedim ve bitti zaten. Buradan ikiye bastım. Gelirse bitirelim. Şimdi sıra bizde. on altı askerim var. Güzel. Gayet iyi. Artık bu bölgeyi almanın sırası geldi. Onundan önce şuralara üçlüyoruz arkadaşlar. Yani benim taktiğim bu arkadaşlar. Siz farklı bir şeyler yapıyorsanız, farklı taktikler yapıyorsanız onu bilmiyorum. Yani ben böyle oynuyorum bu oyunu. Hem savunuyorum hem de atak yapıyorum. Daha garantilemiş oluyorum. Böyle. Yani burada biliyorsunuz sömestr tatilindeyiz. on beş gün değil, yirmi bir gün tatildeyiz. yirmi bir gün tatilde de böyle bir video atayım dedim size. yirmi, iki bin yirmi bir yılına geçtik. iki bin yirmi bir diyelim. Şöyle üç yaptık. Şu anda temiz, güzel. Buradan böyle alabilirim. Quebec'e bastım, Quebec. Greenland'a baskın yaptım. Güzel aldık. üç verelim. üçe dört alırız. Iceland'ı alırsak tamam. Skandinavya mı Great Britain mı alacağız? Great, Great yani harika Britanya. Great Britanya'yı alalım şimdi. Bir dakika, evet. Mesela onlar iki atıyorlar. Ben bir atıyorum. Olmadı. Yenildik. üç kişi var. Yanda da üç var. Hiç zorlamaya gerek yok. Takviye aşamasına geçiyorum. Takviye yapayım mı diye düşünüyorum. Yapayım mı? Yapayım bence de. Bence yapayım. Nereye yapayım? Buraya yapayım takviye. Şöyle bir üç takviye yaparsam güzel olur arkadaşlar. Vesta Cheese.
Ee, West Achis bölgesindeyim. Yani West Aches'deyiz yani. Şu an bir şeye baktım da arkadaşlar. Aa bak adam alıyor mesela. Şimdi oraya takviye yaptı. Şunu da değiştirelim. on birlik edinmiş mesela mavi kartı değiştirerek. Bayağı birliğimiz var bizim de. Ona bakmadan önce ona bakalım. Hop. Artı on iki artı on yani. otuz bir yüz araba artı on iki. Şimdi üç bas. Yani artı on iki askerimiz oldu. Fazladan. yirmi yedi kişi var. Şimdi rahat. Bunları alırım. Yine de temkinli olmak lazım. Buradan şimdi buraya mesela kaç askerle alırım burayı? Alırım. üç, altı, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, yirmi dört, yirmi dört askerle alırım burayı. Buraya da bu kadar veriyorum. Şimdi iki taraftan da basacağız. İlk Great Britannia alalım. Güzel tek atmamız güzel oldu benim için. Böyle yaptığım için yirmi dört vermem iyi oldu. Evet, eksi dört oldu. Fena, biraz iyi vurdu. Güzel attık, iyi vurduk. Şöyle. Middle East. Şimdi Middle East kalsın çünkü East Afrika'dan da saldırabilirim ona. O bir kalsın. Türkiye'ye bir kalsın. Türkiye'yi alacağız, bizim toprakları alacağız Türkiye'yi ama şimdi değil. Northern Europe. Güzel, tek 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 attım. Tek tek gidiyoruz. Skandinavya yüzde yüz. Bu öğretme aşamasıydı arkadaşlar. Şöyle tek yine attım. Yani siz de anladıysanız oyunu, teşekkür, e, anladıysanız oyunu güzel olur. Bu oyun güzel bence arkadaşlar. Ben sevdim. Mesela buraya kadar geldim. İyi oldu Ukrayna'dan buraya kadar gelmem. Şimdi Irkutsk'dan dan yani gidiyoruz. Afganistan mesela. Kamçka. Sen gel bakalım diyecektim. İyi vurdu. iki verdim. üçe iki vuramam. Burada bir takviye aşamasına geç. Nereden nereye takviye yapacağım? Bak bak. üç görüyor musunuz? Şimdi nereden nereye takviye yapacağım diyorsanız. Diyorsanız bakalım. Bence Şöyle çok gerekli bir takviye yapmadım ama evet, geçtim. Ne oldu? Bir şey olmamış. Çok bir şey yapmamışlar. Ben yeşilleri bitirdim ben. Maviler de küçücük yerde kaldılar. Yani gördüğünüz gibi haritanın neredeyse tamamı bizde. Şimdi yirmi sekiz asker var, rahat alırız. Nasıl alacağız diyorsanız buraya bir yirmi asker ya da kaç askerler alırız buraya? Tek tek gittiğimiz için yirmi asker bassak. Çünkü ben geriye de üç asker bırakıyoruz ya, o yüzden birazcık fazla bastım. Buraya da on bir basalım full. Saldır. Buradan başlayalım saldırıya. Alaska bizim. Japonya'ya. Japonya'ya saldırdık. Kamça üç verelim Kamçık'a. Ha doğru. Doğru doğru yanlış. Yakutsk'a saldıralım. Yanlış bir taktik yaptım da arkadaşlar. Irkutsk. Şansım varsa olmadı. Risk aldım yani oyun ismi gibi. Irkutsk'u alacağım ben ya. Bak, ikili zar da atabiliyoruz. Göstermiştim zaten. Bir, bir o aldı, bir ben aldım. Baskın yaptım tek tek. Buradan saldıracağız. Demek öyle. Şimdi Middle East değil de şöyle Ural'dan başlayalım. Afganistan'dan başla. Şöyle mi gitsek? Aynen böyle gidelim. Ben öyle istiyorum. Şimdi böyle Sibirya'dan da alacağız. Aldık, iyi attık. Sibirya'yı iyi aldık yalnız. İki bastık. Zaten artık yani geriye çok da bırakmanın anlamı kalmadı. Bak şimdi C bu ne buna beyaz mı siyah rakiplere bakayım. Ee, bu rakibi aldık. Gördüğünüz gibi. Onu aldığımız için bize ekstra kart verdi ve on tane daha askerimiz var. Öyleyse ne yapalım? Basacağız, başka bir şey yapmayacağız. Bastık. Ver hepsini, bir şey olmaz. Böyle de gidebilirsiniz. Ama böyle işte savunma bir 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 bıraktınız ya, rakipte beş vardır. Alır hepsini, sonra bende çok bölge var dersiniz. Bir yanda iki bölgeniz kalır. Ben de bir kere o yaşadım ve kazandık arkadaşlar. Güzel oldu. Bu videonun da burada sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Evet, yirmi dört dakika olmuş arkadaşlar. Güzel. Ee, farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.